Evet sevgili izleyicilerimiz, deprem uzmanı Profesör Doktor Ali Osman Öncel bizimle birlikte. Ee, sevgili hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, saygılar.
Teşekkür ediyoruz. Hocam şimdi e, bir anda oldu diyoruz biz, yani deprem bir anda oldu. Öyle midir gerçekten? Yani bu deprem önceden e, tespit edilemez mi? E, bir de deprem olduktan sonra neredeyse bine yakın artçı sarsıntı var. E, bütün bunlar normal mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz İzmir açıklarında meydana gelen altı nokta altılık depremi?
E, tabii depremin e, bir anda olması için uzun yıllar enerjinin birikmesi gerekiyor. Uzun yıllar biriken bu enerji depremin e, meydana gelmesi için oradaki biriktiği yerdeki fay zonunun direncini yenmesi gerekiyor. Bu direnç yenildiği zaman deprem enerjisi ya tamamını ya da bir kısmını açığa çıkartıyor. Tabii M altı nokta altı ya da e, büyük deprem e, servislerinin vermiş olduğu gibi düzeltilmiş haliyle altı nokta dokuz büyüklüğündeki deprem e, bir anda oldu. İşte yirmi beş saniyeden e, biraz daha fazla sürdü. Daha önceden tespit edilebilir miydi? Zaten daha önceden bizler tespit ediyoruz. Bunları nasıl tespit ediyoruz? Bu büyük depremleri meydana getirecek fay sistemlerini, yerini tespit ederek e, ne yapabiliyoruz? İşte e, büyük deprem oluşacak fay sistemlerinin yerlerini tespit ediyoruz. Bu yerlerdeki e, fay sistemleri üzerinde e, bizler ne yapabiliyoruz? E, depremleri e, takip etmeye başlıyoruz. Ve gerçekten bir büyük deprem öncesinde e, binlerce, yüz binlerce ya da milyonlarca deprem öncesinde meydana geliyor. Ve o depremin meydana gelmiş olduğu ya da olacağı fay zonu hakkında bilgiler verebiliyor. Daha önceden tespit etmek gün mertebesinde mümkün değil.
Hı hı.
Fakat bizim İzmit depreminden önce yapmış olduğumuz İzmit fay zonu boyunca e, ki e, büyük deprem öncesi küçük depremlerin analizinden iki buçuk yıl öncesinde deprem aktivitesinin arttığını bizler belgeledik ve bunu iki e, farklı yayında tespit ettik.
Hı hı.
O nedenle her bir fay zonunun özel olarak e, incelenmesi, gözlem altına alınması ve gerçekten e, önceki yıllara nispetle deprem etkinliğinde bir artma varsa, ki bu yaklaşık bizim tespitlerimize göre iki buçuk yıl önce başlıyor e, ve bu şekilde de bizler yakın dönemli depremleri önceden şu an için tespit edebiliyoruz.
Evet. Peki artçı sarsıntılar kaç gün daha, ne kadar daha devam edebilir hocam? Çünkü bölge insanı şu anda tedirgin vaziyette, evlerine girmekte zorlanıyorlar, korkuyorlar. Ne zaman normale dönebilir bu sarsıntılar, ne zaman son bulur?
Şimdi bu artçı depremlerin bir yasası var. Bu yasaya biz Omori deprem yasası diyoruz. Bu deprem yasasına göre artçı depremler e, her gün sayısı azalarak deprem olmadan önceki normal e, düzene, e, gerime düzenine e, doğru ne yapıyor? Evriliyorlar ve dönüşüyorlar. Yaklaşık bu büyüklükteki bir depremin artçı şok e, süresi ya da artçı şok oluşum e, e, uzunluğu gün mertebesinde yani yüz günden aşağı olmaz. Yani yüz gün e, boyunca e, bu bölgedeki e, depremler meydana gelmeye başlayacak. Fakat büyük artçılar e, bu büyük ana depremden sonra meydana gelir. İşte en büyük artçı nedir? Bunun büyüklüğü beş, altı nokta dokuz'a işte beş nokta dokuza kadar büyük artçı depremler beklenebilir. Tabii ki büyük artçı depremler ya da bununla birlikte bu depremin artçılarını biz bağımlı depremler diyoruz.
Hı hı.
Bu bağımlı depremlerin yer ve zaman olarak olasılıkları tespit edilebiliyor. Özellikle Kaliforniya bölgesinde son yirmi dört saat içerisinde artçı depremlerin oluşum olasılığı veriliyor. Ve bu oluşum olasılıkları yer ve e, e, büyüklük olarak, olasılık büyüklüğü olarak da tahmin edilebiliyor. Biz de acilen e, yakın dönem ya da bağımlı e, artçı şok e, günlük deprem tahmin algoritmasını ülkemize uyarlayarak, uygulayarak nerede artçı şok dağılımı nereye uzanıyor ve uzanmış olduğu bu bölgede e, yirmi dört saat içerisinde olma olasılığı nedir diye bu tür bir e, artçı şok e, deprem durumu ya da bağımlı deprem tehlike durumu haritalama düzenini bir an önce aktif hale geçirmemiz gerekiyor.
Evet, peki hocam size belki son iki gündür yüzlerce kez sorulmuştur ama biz bir kez daha sormak istiyoruz. Çünkü hakikaten bu bizi çok tedirgin ediyor, endişelendiriyor. O da Marmara depremi, yani İstanbul için e, yıkıcı etkisi olduğu düşünülen, ki inşallah öyle bir şey olmaz ama bu depremi tetikler mi? Yani şu anda Marmara'daki son durum nasıl? Sizin incelemeleriniz, araştırmalarınız neyi ortaya koyuyor?
Şimdi tetikleme tabii ki bir yakın tetikleme var, bir de uzun tetikleme var. Bizim öncelikle yoğunlaşmamız gereken bu depremin olmuş olduğu yere yüz kilometre uzaklıkta deprem olmaya yakın ya da hazır bir fay zonu üzerinde bu depremin bir yükleme etkisi var mı? Bunlar e, bir an önce yapılması gerekiyor. Dünyada bunları çalışan gruplar var. O yüklenen e, ya da yüklendiği tespit edilen bölgede tabii ki bizlerin daha da hazırlıklı olması gerekiyor.
Ve bununla ilgili olarak da çalışmaların yapılması gerekiyor. Buna biz Coulomb gerilme modellemesi diyoruz. Bir de uzak e, deprem tetiklemesi var. E, soru sorduğunuz soru mesela Marmara'ydı. Şayet Marmara depremindeki deprem etkinliği bu depremden sonra günlük e, olarak gün başına meydana gelen deprem etkinlik sayısında bir artma varsa demek ki Marmara bölgesi tetiklenmiş demektir. Akdeniz bölgesinde günlük olarak bir artma varsa önceki yıllara göre bir günde olan deprem sayısı bir artma varsa demek ki orası tetiklenmiş demektir. Genellikle bizler tetiklenmeyi ne yapıyoruz? Büyük deprem öncesi olan işte son on yıllık depremde gün başına düşen deprem sayısı mesela elli ise bu büyük depremden sonra deprem sayısı altmışa çıktıysa, yetmişe çıktıysa, yani yüzde olarak arttı ise bizler bu bölgeleri tetiklenmiş, uzak tetikleme etkisi altında kalmış olarak değerlendirebiliriz. Bu tür çalışmaların da aslında bu tür depremden sonra yapılması gerekiyor. Gün be gün bu depreme bağlı tetiklenen alanların, ki biz buna dinamik tetikleme diyoruz.
Hı hı.
Yakın olan tetiklemeyi statik tetikleme diyoruz. Dinamik tetiklenen bölgelerle ilgili dinamik tetikleme araştırma grubunun kurularak bir an önce yapılması, bir an önce bu tür tetiklenmiş uzak alanların tespit edilmesinde yarar var diye düşünüyorum.
Evet, şimdi e, halk arasında daha çok konuşulan, hepimizin böyle duyduğu bir şekilde e, düşünceler var, yorumlar var. Onları tabii e, siz konunun uzmanı, profesör olduğunuz için size sormak istiyorum değerli hocam. Şimdi geçen yıl yirmi altı Eylül'de İstanbul beş nokta sekiz ile sallanmıştı. Ve e, her on yılda yirmi yılda bir işte toprağın altında biriken enerjinin açığa çıkması ve bunun da işte e, yer altını rahatlatması, dolayısıyla önümüzdeki on yıl yirmi yıl daha İstanbul'da deprem olmaz gibi yorumlar da yapılıyor halk arasında konuşulan türden. Bunlar doğru olabilir mi? E, nasıl yorumluyorsunuz? Yani beş nokta sekizlik o depremi yaşamıştık geçen sene. Bir rahatlama oldu mu yer altında? Yani e, bu deprem e, çok yakın zamanda görülmeyecek gibi yorumlar da var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii şimdi İstanbul'da beklenen deprem büyüklüğü tarihsel döneme bakıldığı zaman özellikle İstanbul'u etkileyecek Marmara Denizi'nde meydana gelen depremler e, tarihsel geçmişe incelendiği zaman gözlenen maksimum depremin yedi nokta iki büyüklüğüne çıktığı görülüyor.
Evet.
Yani yedi nokta iki büyüklüğündeki bir depremi bekliyoruz. Fakat yedi nokta iki büyüklüğündeki bir depremin oluşabilmesi için e, hazırlık süreci gerekiyor. Yani en az e, on tane altı nokta iki büyüklüğünde deprem olması gerekiyor. En az yüz tane beş nokta iki büyüklüğünde deprem olması gerekiyor. En az bin tane dört nokta iki büyüklüğünde deprem olması gerekiyor. Her ne kadar deprem büyüklüğü geriye doğru birer adım e, kaysa da azalsa da bunların oluş sayısı logaritmik olarak on kat artıyor. Her beklenen büyük depremden e, küçük olan depremler aslında bizi o beklenen büyük tehlikeye doğru adım adım yaklaştırıyor. Bırakın uzaklaşmayı, adım adım o büyük depreme doğru yaklaştığımızın işaretini veriyor.
Evet. Evet. Çok çarpıcı oldu hakikaten bu da, yani doğru bilinen yanlışlar dediğimiz türden bir şey. E, vatandaş arasında sürekli kullanılan, konuşulan şeyler meğer tam tersiymiş. Bunu anlamış olduk. Hocam sizin bir de e, daha önceki yayınlarda yapmış olduğunuz bir açıklama var. O da deprem tehlike durumu değişti diye. Nedir yani deprem tehlike durumu nasıl değişti? Bunu biraz bize e, açabilir misiniz?
Şimdi tabii ki deprem tehlike durumu her büyük depremden sonra değişir. Yani şu anda işte İzmir'de meydana gelen bir deprem var ve bu depremin yüklemiş olduğu alanlar var ki bu alanlarda meydana gelecek depremlerin oluş yılları öne çekildi. Gerçekten yükünü almış olduğu alanlar var. E, bu alanlarda deprem olmaya yakın fay zonunun oluş yılları ise geriye doğru itildi. Yani bir öne çekme, bir geriye itme olayı var. O nedenle de her büyük deprem aslında deprem tehlike durumunu bölgede değiştirir. Tabii bu yakın bölgedeki deprem durumunun değişmesi. Bir de sizin daha önce bahsetmiş olduğunuz gibi uzak bölgedeki deprem durumunun değişmesi. Gerçekten tetiklenmişse o bölgelerde de demek ki depremin oluş zamanına doğru bir vites büyütme olmuş denebilir. Bu nedenle de yakın ve uzak deprem tehlike durumları her büyük depremden sonra değişebilir. bin dokuz yüz doksan dokuz İzmit depremi Yunanistan'daki bir depremi tetikledi diye uluslararası bir yayın çıktı. Birisi İzmit, birisi Yunanistan. Arada denizler var.
Evet.
Depremler yakın mesafede de uzak mesafede de birbirleriyle etkileşiyorlar. O nedenle bizler bu etkileşim zincirini tespit etmemiz bakımından bizler ne yapmamız lazım? Çalışma gruplarını oluşturmamız lazım.
Peki e, Sayın Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi İstanbul'da İstanbul'da etkileyecek o beklenen büyük Marmara depremine dair bu tetiklemeler vesaireler her birini göz önünde bulundurduğumuz zaman bir tarih verebilir miyiz? Yani şu kadar yıl içerisinde böyle bir deprem olabilir diyebilir miyiz? Böyle net bir ifade kullanabilir miyiz? Ya da daha yakın bir tahminde bulunabilir miyiz?
Yani şimdi tabii ki Marmara bölgesi için yapılmış bir tahmin var. İşte nedir? Gelecek otuz yılda büyük beklenen depremin olma olasılığı işte yüzde altmış beş. Biz buna tabii ki Poisson deprem tahmini diyoruz. Ama bir de siz derseniz ki ya iki bin kırk beş yılında büyük depremin olma olasılığı nedir? Biz buna time predictable model diyoruz. Yani zamana bağlı büyük depremlerin olma olasılığının hesaplanması.
Evet.
Genellikle şu anda deprem mühendisi ve sismolojiyi olasılıklı konuşur. İstediğiniz tarihte, istediğiniz bölge için bizler deprem tahmini yapabiliriz. Ancak bunu olasılık vererek yapabiliriz. Şunu yapamayız. Ben işte iki bin, e, ne bileyim elli üçte e, önce deprem o beklemiyorum diyemeyiz. Bu bilimsel bir açıklama değil. iki bin elli üçte beklemiyorum, iki bin yetmiş birde beklemiyorum diyemeyiz. iki bin elli üçte büyük depremin olma olasılığını e, bilimsel esaslara göre şu şekilde hesapladım. iki bin yetmiş birde büyük depremin olma olasılığını bilimsel esaslara göre şu şekilde hesapladım. Tabii ki bizler beklenen deprem büyüklüğünün zamanını ne kadar ileri ötelersek o depremin olma olasılığı da o kadar yükseliyor. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra beklenen büyük Marmara depremin olasılığı yüzde altmış beşti. Tabii zaman geçtikçe bu olasılık artabilir. Fakat bununla ilgili güncellenmiş çalışmalar maalesef şu anda yok. Ee, en güncellenmiş, yayınlanmış çalışmaya göre her zaman otuz yıl içerisinde böyle bir deprem olma olasılığı yüzde altmış gibi büyük bir olasılıklı olarak önümüzde duruyor. Bunu tersleyecek, bunu çürütecek, bunu yanlışlayacak bir çalışma henüz çıkmış değil. Türkiye'de Marmara bölgesindeki büyük deprem tehlikesi devam ediyor e, ve bu nedenle de bizlerin de hazırlığımızı büyütmemiz gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için. Ee, bizleri aydınlattınız. Sağ olun.